Bangalore. Abi ben Bangalore almışım. Tavsiyeyi ben aldım.
Your disorder is relentless. I embrace it.
Aa ben seçmedim ki
Tamam.
Nuray sen niye Bangalore aldın?
Bangalore'u. Evet.
Sen seçtin abi.
Hayır ben seçmedim işte.
Çıkar göster.
Erço'ya dediğim şeyi ben yaptım.
<laughs>
Ben çıkıyorum Alt F4. Bir şey diyorsunuz mu? Hadi yiyorsa deyin hadi.
12 seconds later.
Nerede?
Şurada içeride.
Ya amına koyayım. Ya anasını siktiğimin Bangalore'unu almayın abi ya. Gerçi yanlışlıkla aldım pardon burada. Yani cidden faydadan çok zararı oluyor. Ben sisinden hiçbir şey hiçbir zaman göremiyorum ya.
This is your champion.
Of.
Cold player. Karizma olmasını istemiş ama olmamış yani. <laughs> Cold
Evet abi.
<laughs>
player. Oyunu oynuyor pür dikkat ama fonda Coldplay çalıyor böyle falan.
Good. Round one.
Oğlum ortalık çok karıştı. Ben de öyle
Down.
We find ourselves inside the next ring.
silahım yok. Burası çok karışık lan.
How serendipitous.
Geliyorum geliyorum.
Nuray koş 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 bro koş.
Throwing frag.
Birini vurdum.
Gas trap deployed.
Öldür onu, silah alayım.
I still see
Ananı sikeyim, çıka çıka bu mu çıktı?
Oraya geliyorum.
Birinde.
my vision is
Birinde.
Aha.
Vurdum onu.
That was the last one. Subtracted from the equation.
Oo, ne güzel almışsın lan.
Lan arkamda loba var.
Geliyoruz geliyoruz. Dikkat et.
Amına koyduğum çocuğu.
Nuray.
Oha ne yaptım lan ben?
That kills.
Sakin ol kral.
What the fuck did I do?
Oğlum ne ortamdı lan, ne değişik bir andı bu.
İki squad aldık abi.
Aynen.
Harbi misin? Ben hiç
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
saymadım. <laughs>
Aynen.
İki squad aldık aynen.
Sayamadım.
Sayonara bitches.
Oo P20'de skin
Diğerleri. Oğlum kaç kişi öldü la burada?
Bende iki var abi.
bende yok.
Vay amına koyayım. 5 kişi almışız lan. Bende 3 var.
Tertemiz. Aga bir tane batarya attım buraya.
Olur, onu alıp şunu at.
Batarya çok lazım size yani ikinize. Direkt.
Sen ne demeye çalışıyorsun? Kafa mı atıyoruz biz yani nedir?
Yok abi. Şimdi sizin selle dolmaz. Bu taraftalar.
Nerede? Yok atladı burada.
Get ready.
Aa, oğlum tam ortalarına atladım ben ya. Neyse ben şeyin içindeyim.
Ananı sikim. İki nasıl atabiliyor bu market ya? Şurada.
Şurada şurada. İki takım mı var? Burada da var.
İki takım var abi.
Tamam bekle, çıkma.
Ertuğ şurada. Şurada kaldırıyor, adamı kaldırıyor.
Adamı kaldırıyor. Adamı kaldırıyor şurada. Kaldırdı. Burada burada.
Arkanda. Of.
Öldü. Hadi be.
Ananı sikeyim.
Of.
Later.
Alo alo. Yardım edin Mehmet Ali Bey. Psikolog. Psikiyatr. Erço. Erço. Erço böyle trap deyince şey müzik girmesi lazım böyle. Trap müziği var ya. Teo sen düştün mü?
Ama yani onlar birbirine sıkmaya başladılar.
Bütün umutlar tükendiği anda. 5. günün şafağında.
Ama o adamı kaldırdılar galiba, senin vurduğun adamı.
Tam şu an o şekilde koşuyorum Teo'yu kurtarmaya. Do not fucking fire man. Teo içeride mi dışarıda mı? Ha içeride. Sübhane Rabbel ala, Sübhane Rabbel ala, Sübhane.
Yok mu? <laughs>
Müdür Kraber'ı çıkar şimdi, onları tut. <clears throat> Solda bak.
Adamı dine inandırdılar ya.
Buralar lootlanmamış. Al bir şeyler.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi geldim.
Çuki çuki. En son olacak şey dönüp benim sana sıkmamdı yani ve o oldu.
<laughs>
<laughs>
Saçma sapandı ya.
Düşünsen bulamayacağım bir ihtimal. Bayağı iki
Geç kaldım ya.
İlk kez ya bak o kadar büyük şeylikler yaptık, salaklıklar bilmem neler.
takım geliyor.
Birbirimizi sıkmışlığımız da var hani korkarak falan. Ama
Ana alamadım, inanamıyorum.
ben aldım lan.
Aldın mı? Ha tamam.
Ve nasıl aldım görmen lazım.
Burası silah al, adam var burada.
Adam varsa.
Deploying a variable.
Aa,
Round 1.
Nerede Teo?
Countdown.
bilmiyorum.
Sen neredesin?
Lan sıkma sıkma hayvan herif. Size doğru geliyorum. Aa,
Siktir git.
nerede?
Down.
Sen kime sıkıyorsun lan amcık?
Dikkat edin, üstünde adam var.
Mozambik'e şey Hammer Point aldım oğlum Mozambik'e.
Subject deceased.
Adam sikerim şu an.
Önümde. Önde.
Subject is.
Aa! Son canı, son canı, son canı onun.
Vurdum lan, son canı değilmiş.
Nerede nerede nerede?
Subject spotted.
Nerede nerede?
Nereye gitti lan?
Erço işaretle.
Abi nereye gitti göremedim ki.
Şurada mı? Şurada önümde. Aşağı atladı. Değil mi? Ulan tam çemberdeyken aldım.
Çok güzeldi be.
Çok pis vurdu ya.
Heavy ammo lazım.
La adam getirdiler lan.
Adam getirdi.
Adam getirdiler oğlum.
Heavy ammo. Oha.
Aynen.
Reloading.
Beni aldı, beni aldı, beni aldı. Beni aldı.
Göremiyorum.
Downed me.
Bu taraftalar. Şurada. Lan son anda, son anda.
Şarjördekini yani.
Evet, beni oyundan.
<laughs> Veremiyorum onu.
Süper, beni oyundan attı.
<laughs> Sayı sayı.
Bugün ikinci kez yapıyor bunu bu arada.
Hem de.
Beni böyle bir şey yapmama olayı çok olmuyor. Almama olayı.
Evet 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 ya.
Seni olmuyor bu sefer, beni atıyor oyundan ya.
Benim dikkatimi çekti.
Şuraya geçsek.
Aha.
We should conduct a search right here.
Geçtim bile.
Zırhı sen al, ben aşağı atlıyorum. Oha, altın buldum.
O amına.
Ulan zırhı al ha, aynen aynen.
Yemin et ya, sen var ya ama çok terbiyesizsin ha.
Önümüzde.
Çocuk niye çocuğun hevesini kursağında bırakıyor?
Reload. Subject down.
Biri, oo, bunda da ulan backpack
Diğeri nerede?
Attention.
varmış bunda da.
First
Al al.
Ay amına koyayım.
R99 here.
Oğlum iki
Reloading.
Anlayın.
tane legendary nasıl çıktı lan burada?
Taking fire.
Lan bir vuramadım be.
Ben vurdum ya. Senin yerine.
Ya vurdum da yani son atışı vuramadım.
Aa, benim internet kasıyor. Adamı lootlayamıyorum şu an. Benim internet mi gitti yine ya?
Aa,
Duyuyorsunuz mu beni?
Duyuyoruz.
evet duyuyoruz.
Abi yok, sıfır şu an oyun.
Ciddi değilsin ya.
Evet yok, ben gittim. Aa, anın avradını sikeyim ya.
Attı.
Önüme iki tane shield battery atın da bari.
Şey olmaz ya, tam orası iyi.
Nerede shield cell vardı bir yerde ya. Oyunu unutuyorsun ya şey yapana kadar.
Yani geldiğine dua et.
Bunda Spitfire var ya. Ben 99 isteyen var mı? Attım.
movement in progress.
Nine nine.
Şu enerjiyi alayım 30.
Kardeşim bu mudur sattığın yani? Bu kadar mı malzeme çıkardın?
Bugün işler keser. Önümüzde.
Aa amca bak bana sıkıyor. Onları sikeyim lan, ben nasıl vuramadım onu? Ya her zaman gibi vuramadım. Neye şaşırıyorum ki artık amına koyayım.
Gelmedi.
Çünkü vuramıyorum amına koyayım.
Ersin backpack var.
Aa buraya sıkıyorlar, buraya sıkıyorlar.
Geldi geldi.
İndirdim ben onu ya. Adam bana ulti attı.
Çok az var. Ana ne bu nereden geldi ya? Sen daha kostik varmış burada.
Evet evet. Bana ulti attı, ben de öyle fark ettim.
Ulan ben de senin ben de önümde. Diğerini kaldırdı, o da geliyor.
Ya amına koyayım ben sıkınca niye vuramıyorum? Bu nasıl vuruyor lan beni?
Abi hiç vuramadım lan adamları. Hiç vuramadım ya. Gel aferin gel hadi aldınız aferin hadi. Al götüne sok.
There's a void in your heart.
Aa vurdular birader, yapacak bir şey yok.
Şeye döneyim ya. Kriptoya döneyim. Bir de
E dön kardeşim artık yani söylemeyeyim diyorum da. Dön yani.
söyleme zaten amına koyayım. Öğrenmeye çalışıyorum sürekli.
Tamam bir şey demedim ya. Bir şey demedim yani. Dön dedim. Sen dön dedin ben de dön. Oğlum bana fırsat verme, fırsatçıyım ben Teo.
<laughs>
<laughs> Pasif agresif bana imkan verme, affetmem.
Ya bu şey pasif fırsatçı böyle yani.
Hiç affetmem abi. Uyum değil affetmek yani.
Nuray'ı ya Nuray'ın
Amına koyayım sen de orada bir ulti atamadın. Sen de atamadın.
Nereye atmadım?
Adam atıyor sen de at.
Nereye atmadım? Adamı nasıl aldım ben?
Adam attı dedin.
Adamı nasıl aldım oğlum ben? Ultiyi attım içlerine.
sen attın.
Siz dağıldınız. Ben bir tanesini aldım.
Ha o senin.
Geri döndüm. Ondan sonra benim ulti bitti. Adam attı benim içime.
Ha.
Tam o Gibraltar'ın ultisiyle aynen.
Savunmadım. Alçak herif puş.
Çıkar göster oğlum. Hepsinin kaydı var.
Savunmadım. Çıkar göster.
Hepsinin kaydı var.
Lan Golden Spitfire'ı bulduğum oyun sen yoktun. Şansa bak ya.
Evet benim oyun kasıyor yine. Süper.
Yine benzer.
Harika. Sıfır internet şu an. Beni yine atacak abi. Ben de hiç ilerlemiyor şu an. Evet attı.
Bro onlarda Yogi gibi bir şey herhalde.
Ha Yogi mi diyor?
Yani.
Ha.
Yogi.
Hadi be!
Hadi bro kaldır bro. Sen de top.
Nuray hadi! Hadi Nuray!
İkiniz de düştünüz mü lan?
Aynen seni bekliyoruz.
Hey ya.
İyi bekleyin oğlum. Sabaha kadar bekleyin.
Gözlerim kapanıyor Nuray.
Yok abi.
<laughs> Tamam müptezel gibi bakıyorsun şu an var ya.
Yogi.
Nuray'ın gözünden bakıyorum da.
Lobiye attı beni. Yok ben giremiyorum. Respawn Allah belanı versin ya. Gani Gani.
Oğlum bak çıkın önümden, ben iyi lootları görüyorum ha. Yolumu kesmeyin benim. Hep önüme geçiyorsunuz. Adam var.
Evet duydum.
Ne diyorum?
Kaostik var.
Ananı sikeyim. Oo! Oo! Ananı sikeyim. Beni düşürdün mü sen şimdi?
Ya!
Abi ne oldu orada?
Ciddi misiniz?
Ya ultiyi de attım abi. Nasıl inmedi o adam? Ultiyi de atamadım ya.
Aga ben o adama 90 vurdum. Nasıl ölmedi o?
Kill leader eliminated.
İnanmıyorum ya.
This fucking mountain man.